Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte keyifli bir yolculuk yapacağız. Bu yolculuğun adı Kıbrıs'tan Elazığ Palu'ya, yani Ballı Cumhuriyeti'ne bir bağlantı ve tarih anlatımı olacaktır. Sizden isteğimiz kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz. Şimdiden keyifli izlemeler, çayınızı ve kahvenizi alın ve o keyifli güzel Elazığ'a bağlı Palu'ya yolculuk yapalım. Palu, Doğu Anadolu bölgesinde yer alan, Elazığ iline bağlı tarihi bir ilçedir. Palu'nun tarihi, milattan önceye kadar uzanan derin kökleri vardır. Tarih boyunca çeşitli medeniyetlerin hüküm sürdüğü bir bölge olan Palu, stratejik konumu nedeniyle birçok kültürün etkisinde kalmış ve zengin bir kültürel mirasa sahip olmuştur. Palu'nun tarihi, M.Ö. 2000'li yıllara kadar uzanır. Bölge, Urartular, Asurlular ve Medler gibi eski uygarlıkların hakimiyetine girmiştir. Özellikle Urartular döneminde önemli bir yerleşim merkezi olan Palu, Urartu Krallığı'nın etkisi altında büyük bir gelişim göstermiştir. Bu döneme ait kalıntılar, özellikle Palu Kalesi çevresinde bulunmuştur. M. 1. yüzyıldan itibaren bölge, Roma İmparatorluğu'nun hakimiyetine girmiştir. Roma İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla birlikte Palu, Bizans İmparatorluğu'nun sınırları içinde kalmıştır. Bu dönemde Palu, askeri bir karakol olarak stratejik önem taşımış ve Bizans ile Persler arasındaki mücadelelere sahne olmuştur. 7. yüzyılda İslamiyet'in yayılmasıyla birlikte Palu, Müslüman Araplar tarafından fethedilmiştir. Bölge, Emeviler ve Abbasiler döneminde İslam kültürünün etkisi altına girmiştir. Daha sonra, Selçuklu Türklerinin Anadolu'ya girmesiyle birlikte Palu, Selçuklu egemenliğine girmiştir. Bu dönemde Palu, kültürel ve ekonomik anlamda gelişim göstermiştir. 1515 yılında Yavuz Sultan Selim'in Doğu Seferi sırasında Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarına katılan Palu, Osmanlı döneminde de önemli bir yerleşim merkezi olmuştur. Osmanlılar döneminde Palu, Palu Sancağı adıyla anılmış ve idari bir merkez haline gelmiştir. Bölge, Osmanlı döneminde özellikle askeri ve ticari yollar üzerinde bulunduğundan stratejik önemini korumuştur. Cumhuriyetin ilanından sonra Palu, Elazığ iline bağlı bir ilçe olarak varlığını sürdürmüştür. Günümüzde Palu, zengin tarihi mirası, doğal güzellikleri ve kültürel dokusuyla dikkat çeken bir yerleşim yeri olarak öne çıkmaktadır. Palu'nun tarihi, birçok medeniyetin izlerini taşır ve bu zengin geçmiş, bugün ilçenin çeşitli yerlerinde görülebilir. Palu Kalesi, köprüler, camiler ve diğer tarihi yapılar, bu köklü geçmişin günümüze yansıyan örneklerindendir.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la la lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la la lay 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 la. Bir başkadır benim memleketim.
Palu Konağı ve Tarihi. Palu Konağı, tarihi ve kültürel dokusuyla dikkat çeken önemli bir yapıdır. Elazığ'ın Palu ilçesinde yer alan bu konak, Osmanlı döneminden günümüze ulaşan nadir sivil mimari örneklerinden biridir. Konağın inşa tarihi tam olarak bilinmese de, 18. veya 19. yüzyıla ait olduğu tahmin edilmektedir. Mimari özellikleri. Palu Konağı, dönemin geleneksel mimari unsurlarını taşıyan bir yapıdır.
Genellikle taş ve ahşap malzemelerin kullanıldığı konakta geniş avlular, işlemeli ahşap kapılar ve pencereler dikkat çeker. İç mekanda ise dönemin zengin süsleme sanatına dair izler görmek mümkündür. Konağın odaları misafir ağırlama, günlük yaşam ve depolama gibi farklı işlevler için tasarlanmıştır. Tarihi ve kültürel değeri. Konağın tarihi, Palu'nun ticaret ve kültürel yaşamında önemli bir yere sahip olduğunu göstermektedir. Yüksek statüye sahip aileler tarafından kullanılan bu tür yapılar, aynı zamanda dönemin sosyal hayatı hakkında da önemli ipuçları sunar. Palu Konağı, yerel halk tarafından bir kültürel miras olarak kabul edilmekte ve korunması gereken değerler arasında yer almaktadır. Günümüzdeki durumu. Palu Konağı'nın bazı bölümleri zaman içerisinde tahrip olmuş, ancak restorasyon çalışmalarıyla korunmaya alınmıştır. Bugün konak, kültürel etkinlikler, sergiler ve turistik ziyaretler için kullanılmakta ve bölgenin tarihi dokusunu tanıtma konusunda önemli bir rol oynamaktadır. Palu Konağı, geçmişin izlerini taşıyan ve bölgenin kültürel mirasını yansıtan önemli bir yapı olarak ziyaretçilerini beklenmektedir. Bu eşsiz yapı, tarih ve kültür meraklıları için mutlaka görülmesi gereken yerler arasındadır. Ve aynı zamanda çok güzel yemek yiyebileceğiniz restoran, kahvenizi içebileceğiniz güzel bir bahçesi ve muazzam bir çayı var. Sizler de gidip ziyaret edebilirsiniz. Bugün Palu dışarıdan gelecek misafirlerini bekliyor.